Denizli.
yüz otuz numaralı hatta son durağımda teleferikte aracımı kontrol ederken içinde baktım bir poşet var arka koltuğun bir önünde. Dedim bu poşet çöp atmışlar buraya diye biraz kızdım halim. Aldım poşeti tuttum, bir baktım parayı gördüm içinde. Aldım getirdim ön tarafa, hat amirime bilgi verdim. Dedim para buldum böyle böyle, daha saymadım içine. O da dedi tamam sen de dursun. Ben dedi aşağıya bildireyim. Soran iste, şey yapan olursa sana bilgi veririm dedi. Para sende dursun dedi. Tabii parayı ben yanıma aldım. Ondan sonra araçtan indim, haberi yok. Dedi git aşağıya teslim et. Aşağıda gereken neyse yapılır dediler. Öylelikle getirdim aşağıya teslim ettim. Allah'tan sahibi yengemmiş. Helal paraymış.
yüz otuzu geldi bayram yerinden bindim. Şeyden indim. Gittim ablamın yanına, ablamın yanına oturduk, kalktık, şey ettik, ablam yatalak zaten, komşu geldi, oturduk, kalktık. Ondan dur dedim ben bir markete gideyim. Bir baktım para yok. Deliriyorum böyle, ne ediyorum? Beyim telefon açtım. Çabuk gel böyle böyle benim başımda iş var, çok para, az para değil. Ee, bu dedi tamam ben gelin, bu geldi hemen geldi işte belediyemiz Allah razı olsun buraya aradı. Ondan sonra aldık. İşte Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun siz de hepinizden Allah razı olsun bir değil bin kere helal şüdemiz hakkın helal olun.
Helal, helal olsun.
Bu da yaşlı.
Size helal edin.
Teyzeciğim.
Sağ olun Allah razı olsun bir değil bin kere Allah tuttunuz, tuttuğunuz altın olsun.
Ya helal, helal paraymış. Şoför kardeşimiz de arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Yani neticede bizim hem bir taraftan görevimiz yolcularımızı, misafirlerimizi, denizde hemşehrilerimizi istediği yere getirip götürmek ve bu ve benzer durumlarda da çok güvenlikli bir şekilde yani hizmet ediyoruz vatandaşlarımıza.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii Allah razı olsun bir değil bin kere. Tabii tabii.
Bu anlamda buyurun efendim.
Allah razı olsun.
Şoför arkadaşımızın size bulmuş olduğu paranızı güle güle harcayın.
Allah'ım sağ olun. Allah razı olsun diyor. Teşekkür ettik. Allah diyor bin kere Allah razı olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bunu ben çok şey olacaktım.
Abi, ben, ben arabada bir, bir poşet para buldum.